Merhabalar, yeni bir Almanca dersiyle birlikteyiz. Bu dersimizde günlük hayatta kullanabileceğimiz kalıpları ele alıyoruz. İlk kalıbımız Ich bin enttäuscht. Ich bin enttäuscht. Hayal kırıklığına uğradım. Evet, beklenmedik bir durumda kullanabileceğimiz bir kalıptı bu. İkinci kalıbımız Das ist mir egal. Das ist mir egal. Evet, bunun günlük hayattaki karşılığı umurumda değil, benim için fark etmez gibi anlamlara gelebilir. Bir diğer kalıbımız Ich bin begeistert. Ich bin begeistert. Evet, bu kelime de günlük hayatta çok kullanılır. Ben çok heyecanlıyım veya buna bayıldım gibi bir anlamda kullanabiliriz. Evet, günlük hayatta kullanacağımız, kullanabileceğimiz, sıklıkla kullanabileceğimiz kalıplara devam ediyoruz. Mal sehen, mal sehen. Evet, bakalım, bir bakalım. Birisi size bir teklifte bulunduğunda düşünmek aşamasında kullanabileceğimiz bir kalıp bu. Mal sehen. Veya auf jeden Fall. Auf jeden Fall, kesinlikle gibi bir anlamda kullandığımız, sıkça kullandığımız bir kalıp bu. Auf jeden Fall. Fall durum anlamına gelmekte. Jeden her durumda. Mach dir keine Sorgen. Mach dir keine Sorgen. Evet, endişelenme anlamında kullanabileceğimiz veya merak etme, kendine endişe etme, machen fiiliyle, yapmak fiiliyle kullandığımız bir kalıp bu. Gern geschehen. Biri size teşekkür ettiğinde söylenebilecek bir kalıp bu. Keine Ursache veya gern geschehen, rica ederim. Önemli değil. Keine Ursache, gern geschehen. Evet, alles klar, alles klar. Bunu çok sıklıkla duymuşsunuzdur. Günlük hayatta birçok insanın diline artık dolaşmış bir kalıp bu. Alles klar, tamamdır, anlaşıldı, her şey net gibi bir anlamda kullanılan bir kalıp. Evet, günlük hayatta kullanabileceğimiz Almanca kalıplarıyla dersimize devam ediyoruz. Sıradaki kalıbımız na ja, na ja. E işte, yani ne olmuş, yani gibi bir kalıp. Veya bir diğeri stimmt, stimmt. Evet, bir şeyi onaylarken kullandığımız bir kalıp bu. Doğru, doğru, stimmt veya das stimmt. Bu doğru anlamında.
Bir diğer kalıbımız auf keinen Fall. Bir önceki neydi? Auf jeden Fall. Yani kesinlikle her durumdaydı. Auf jeden Fall. Bu ise olumsuzluk belirtiyor. Auf keinen Fall. Asla. Auf keinen Fall. Gute Besserung. Gute Besserung. Evet, hasta olan birisine söylenebilecek bir kalıp bu. Gute Besserung, geçmiş olsun. Evet, gut iyiydi, besser daha iyi. Bu şekilde bir kalıp oluşturulmuş Almanca dilinde. Herzlichen Glückwunsch. Herzlichen Glückwunsch. Evet, Herz kalp demek. Kalpten, Glückwunsch artık kalpten tebrik ediyoruz. Bir başarı karşısında söylenebilecek güzel bir sözdü bu. Veya viel Erfolg. Viel Erfolg. Evet, bu da başarılar anlamında. İ ve E harfleri yan yana gelince uzun bir i şeklinde okuyorduk. Viel Erfolg, başarılar. Veya viel Spaß. Viel Spaß. Evet, İ ve E harfleri yan yana gelince uzun bir i şeklinde. V harfi ise F olarak okunuyordu zaten Almanca'da. Viel Spaß. Evet, iyi eğlenceler. Gute Reise. Gute Reise. Evet, iyi seyahatler anlamında, iyi yolculuklar anlamında kullanılan bir iyi dilek temennisi. Gute Reise. Günlük hayatta kullanacağımız kalıplara devam ediyoruz. Es tut mir leid. Es tut mir leid. Evet. Üzgünüm. Es tut mir leid. Üzgünüm demenin en sade şekli bu. Es tut mir leid. Evet, tun fiiliyle, yapmak fiiliyle kullandık. Bunu ise haben fiiliyle kullandık. Ich habe keine Ahnung. Hiçbir fikrim yok anlamında kullanılan artık günlük hayattaki en sık kalıplardan bir tanesi. Bu sadece keine Ahnung olarak da duyabilirsiniz bunu. Veya ich bin damit einverstanden. Ich bin damit einverstanden. Anlaştık veya katılıyorum demenin bir kalıbı bu. Ich bin damit einverstanden. Damit buna, einverstanden katılmak.
Evet, günlük hayatta kullanılan kalıplara devam ediyoruz. Das macht Sinn. Das macht Sinn. Evet, mantıklı anlamında kullanılan ve machen fiiliyle oluşturulmuş bir kalıp bu. Sınava girecek birisine sıklıkla söylenilen bir kalıp bu. Çok duymuşsunuzdur. Ich drücke dir die Daumen. Ich drücke dir die Daumen. Yani parmaklarımı çaprazlıyorum şeklinde. Ne demek bu? Günlük hayattaki karşılığı sana şans diliyorum. Ich drücke dir die Daumen. Veya Ich habe es eilig. Ich habe es eilig. Benim neyim var? Acelem var. Evet, ich habe benim var anlamında kullanılan bir kalıp. Es eilig, acelem var. Evet, az önce bahsetmiştik. Ich habe keine Ahnung dedik. Yani bu konuda hiçbir fikrim yok anlamındaydı. Ama şimdi sadece yalın haliyle keine Ahnung da duyabilirsiniz dedik. Hiçbir fikrim yok anlamına gelen bir kısaltma kalıp bu. Keine Ahnung. Evet, kaldığımız yerden devam ediyoruz Almanca öğrenmeye. So ein Glück. So ein Glück. Evet, Glück şans demek. Ne şans, ne şans. Evet, çok şanslı olan birisine söylenebilecek bir kalıp cümle bu. So ein Glück. Komm schon, komm schon, hadi ama. Komm schon, evet. Kommen fiili gelmek, en takısı atılınca fiilin kökü kalıyordu. Emir cümlesi oluyor, imperatif. Komm schon, hadi ama. Veya ganz genau, ganz genau. Evet, genau aynen demek. Bir şeyi onaylarken kullanılabilen bir kalıp bu. Ganz genau, aynen öyle. Tamamen anlamında ganz, genau öyle. Sıradaki kalıbımız das ist mir zu teuer. Das ist mir zu teuer. Evet, teuer pahalı demek. Bu bana, mir, datif yaptık. Das ist mir zu teuer. Bu bana çok pahalı. Veya ich stimme dir zu. Ich stimme dir zu. Aslında buradaki fiilimiz ne? Zustimmen fiili. Ayrılabilen bir fiil. Zu öneki sona gitti. Stimmen ise ich öznesine göre stimme olarak çekildi. Sana katılıyorum. Ich stimme dir zu. Veya karşıdaki kişiyi onaylarken da hast du vollkommen recht. Da hast du vollkommen recht. Orada tamamen haklısın.
Evet, recht, hak demek. Vollkommen tamamen. Da hast du vollkommen recht. Veya das sehe ich anders. Das sehe ich anders. Ben tamamen farklı düşünüyorum anlamında. Sehen fiili aslında görmek. Ben bunu farklı görüyorum, farklı düşünüyorum anlamında. Evet, günlük hayatta işimize çok yarayacak kalıp cümlelere, cümle kalıplarına veya kalıplara devam ediyoruz. Vielleicht hast du recht. Vielleicht hast du recht. Belki haklısın. Evet, burada tamamen katılmıyoruz. Vielleicht dedik, belki dedik, ihtimal kattık. Veya es kommt darauf an. Ankommen fiili ayrılabilen bir fiil, yine an ön eki cümlenin sonuna gitti. Auf ile kullanılıyor bu fiilimiz. Es kommt darauf an, duruma bağlı. Ich bin mir nicht sicher. Ich bin mir nicht sicher. Bundan emin değilim anlamında. Ich bin mir nicht sicher. Ben emin değilim. Evet, günlük kalıplara devam ediyoruz. Das ist eine gute Frage. Das ist eine gute Frage. Evet, buradaki das, bu, şu, o anlamına gelen bir kelime. Artikel olan das değil, bu iyi bir soru. Das ist eine gute Frage. Das macht Spaß. Das macht Spaß. Evet, bunun benzerini az önce görmüştük. Viel Spaß demiştik. Bu eğlenceli, yani eğlenceli kılar, eğlenceli yapar. Das macht Spaß. Bu eğlenceli. Veya ich freue mich darauf. Ich freue mich darauf. Sich freuen fiili auf ile kullanılınca gelecekte olan bir şeyi beklemek. Nasıl beklemek? Heyecanla, dört gözle beklemek. Ich freue mich schon darauf. Ich habe Angst. Neyle kullanılıyordu? Vor ile kullanılıyordu. Ich habe Angst davor. Ondan korkuyorum. Evet, bir şeye karşı korkumuz varsa vor ile kullanıyorduk. Söylenilen bir şeyi anlamadığımızda wie bitte, wie bitte, evet, bu şekilde efendim diyebilirsiniz. Wie bitte, wie bitte. Evet, bu bitte kelimesinin girmediği herhalde cümle kalıbı kalmadı gibi. Bu dersimizin de sonuna geldik. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Bis zum nächsten Mal. Tschüss.